Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle dün topluluk bölümünde soruyu çözen arkadaşlar isterlerse videodan çıkabilirler. Videoyu kısa yoldan değil uzun yoldan çözeceğim arkadaşlar. O yüzden kısa yolu eksenlere göre simetri almaktır tabii ki. Ancak ben bir şey anlatmak istediğim için sınav anında karıştırmayın diye bu yöntemi anlatacağım. Öncelikle gördüğünüz gibi F sıfır sıfır, F bir bir, F iki iki, F üç üç, F eksi bir eksi bir, F eksi iki eksi iki ve F eksi üç üç değerlerini yazmışım arkadaşlar ben. Kendi bulduğum değerleri. Şimdi uygulayalım. Mutlak değer y eşittir fx. Arkadaşlar direkt x eksenine göre hocam aşağıda kalanları yukarı katlayın diyebilirsiniz. Ama ben öyle yapmak istemiyorum. Sayı vermek istiyorum arkadaşlar. Mesela x yerine bir yazdım. F bir, F bir bir olacak o zaman. Burası aynı kaldı. F iki gördüğünüz gibi iki olacak. Aynı kaldı. Gelelim eksi bire bakalım. X yerine eksi bir yazdım. F eksi bir gördüğünüz gibi eksi bir. Şurası. Ama arkadaşlar mutlak değer olduğu için eksi bir değil de eksi birde bir değerini alacak. Aynı şekilde eksi iki için yapalım. Eksi iki yazdığım zaman normalde iki çıkacak. Şurada yazıyor eksi iki. Ancak mutlak değer olduğu için iki çıkacak. Yani şuraya denk gelecek. Benim grafiğimde diğerleri zaten aynı olduğu için şu oldu. Gördüğünüz gibi bu y eşittir mutlak değer fx grafiği arkadaşlar ve süreklilik her yerde var. Limit ve süreklilik olduğu için bu kesin olacak. Bu cepte. Peki ikinci grafikte ne diyor arkadaşlar? İkinci grafiği çok vakit kaybetmemek için sizin için çizdim. Şöyle inceleyebilirsiniz. Şu grafik. X değerlerine bakarak birlikte yapalım. Mesela hangi bir tane sayı sallayalım. Mesela bir olsun. Buraya bir koyduğunuzu düşünün. bir noktası için yapıyorum şu an arkadaşlar. F eksi bir oldu. F eksi bir eksi birmiş. Demek ki bir noktası eksi bire gitti. Tamam. iki noktasına bakalım aynı şekilde. iki koyarsam f eksi iki oldu ve iki noktası eksi ikiye gitti. üç noktasına bakıyorum arkadaşlar. üç noktası buraya üç yazdığımı düşünün. F eksi üç oldu. F eksi üç nereye gitmiş? üçe gitti. Demek ki üç verince bu arkadaşımız üç çıktı, yani yukarı gitti. X eşittir üç noktasındaki süreklilik, daha doğrusu limit bu şekilde bozulduğu için bu arkadaşımızı eledim arkadaşlar. üç numara için de biraz kaydırayım. Bu da eksi f, şöyle kaydırırsam eksi f eksi x eğrisi, daha doğrusu grafiği, eğrisi demeyeyim. Bakalım yine aynı şekilde arkadaşlar buralara sayılar verelim. iki veriyorum mesela. iki verirsem f eksi iki oldu. F eksi ikiye gidip baktım. Eksi iki başında da eksi var. Artı iki oldu. iki ikiye gitti o yüzden. Aynı şekilde arkadaşlar üçe bakayım. üç yazdım. F eksi üç. F eksi üç üçe gidiyormuş. Başında da eksi var. Eksi üç. üç numara eksi üçe gitti. Ve gördüğünüz gibi grafikte yine üç noktasında bir limit sorunu oldu arkadaşlar. Bu sebeple iki ve üç eleniyor. Cevap yalnız bir oluyor. Eksenlere göre katlamalar işine girmedim. Bu şekilde çözdüm. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.